Mediwell Clinic Londra'dan e, selamlar. İsmim Doktor Kenan. E, Mediwell Clinic'te iki yıldır e, ortopedi doktoru olarak e, hizmet vermekteyim. on beş yıldan fazla Türkiye'de e, ortopedik cerrahi deneyimim var. iki yıldır da İngiltere'de, N H S'te ve e, Mediwell Clinic'te hizmet vermekteyim. Bize daha çok hastalarımız bel ve boyun ağrılarıyla, diz ağrılarıyla, kalça ağrılarıyla gelmekte. Bu ağrılar düşmeye bağlı akut ağrılar olabilmekte veya e, kronik dediğimiz e, uzun süre devam eden ağrılar da olabilmekte. Özellikle oturma bozukluğuna bağlı, bel bölgesindeki kasların zayıflığına bağlı kronik bel ağrıları çok yaygın olmakta. Siyatik ağrıları eşlik etmekte. Yine kireçlenme olarak bilinen o artroz ağrıları özellikle diz ve kalça ekleminde yaygın olmakta. Biz bunlara yönelik olarak enjeksiyonlar yapıyoruz ve arkasından da fizik tedavi uygulayarak çok başarılı sonuçlar alıyoruz. Hastalarımız çok memnun. Hastalarımıza şunu tavsiye ediyorum. Ağrı yaşamak zorunda değilsiniz. Lütfen Mediwell Clinic'e gelin ve o ağrılarınızı keselim. Hayat konforunuzu artıralım. Teşekkür ederim.